O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel bir gün diliyorum. Akbük merkezinin 1100 metre yukarısında tam düz mesafe, hiçbir yere sağa sola sapmadan çarşıya, merkeze inebileceğiniz bir konumda 1100 metre mesafedeyiz. Özel bir site içindeyiz. 15 dönüm arazi içinde 102 tane 1+1'ler, 2+1'ler, 3+1 dublekslerin olduğu, sosyal tesislerinin gayet güzel, 7/24 güvenliğinin olduğu harika bir sitedeyiz. Yavaş yavaş sistemleri de oturtuyorlar. Yapılan işler baya baya bir göstermiş kendini. Hemen size şu köşe 2+1 dairemi tanıtacağım. Eşyalı olarak geliyor. Bazı eşyalarını alacak. Eve girdiğimde ben onları size anlatırım. Havuzumuz, olimpik bir havuzumuz var. 6 tane kulvarı var. Gayet büyük, geniş, böyle size ait güzel böyle bir hobi bahçeniz var. Bakın buradan da böyle bir göstereyim. Site içinde park alanları var. Vale sistem, sitenin etrafını arabanızla komple dönüyorsunuz. 7/24 güvenliğiniz var. Kuyu suyunuz mevcut. Başka ne vardı? Bir de güzel böyle 12 dönüm büyüklüğünde yeşil alanlar var. Bu sene ağaçlandırmalar falan da yapılıyor. Seneye tabii ki çok daha güzel olacak. Çünkü site çok büyük. Yeni yeni oturdu. Geçen sene yönetimi kuruldu. Baya baya bir ilerlediler. Burada bir çocuk havuzu var. Mini aquapark olması gerekiyor normalde. Burada da bir derin bir havuz var. Şunun altında normalde kafeterya olarak biliniyordu. Ama aktif hale gelmemiş. Herhalde ilerleyen zamanlarda gelir. Aidatlarımız 350 TL arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sitemizde 5 yaşında. Buyurun evin içine girelim. Bu güzel 2+1'imi size tanıtayım. Fiyatını da hemen söyleyeyim. Cinnet çığlıkları atmadan sizler 1.900.000 TL eşyalı olarak geliyor. Evet, buyurun eve girelim. Nereden? Hatta şuradan girişimiz var. Önden bahçe katından gireyim. Arka kapıdan pek sevmiyorum ben. Daha kolayıma kaçıyor. Şunlar da böyle 1+1'ler, köşeler 2+1 burada arkadaşlar. Bakın böyle limon çamları ekmişler. Yan tarafla bağlantı ilerleyen 1-2 yıl içinde komple kapanır. Maalesef bir zeytin ağacımız varmış, kurumuş ama güzel böyle bir ışıklandırma yapmışlar.
Şu masa gidiyor, söyledi beyefendi. Bu salıncak da gidiyor. Buradaki oturma grubu kalıyor. Buyurun evin içine geçelim. Şuradan da bir göstereyim. Bakın bu koltuk takımı kalıyor. İkili, iki tane de tekli güzel bir orta sehpası var. Size ait böyle güzel bahçemiz burada. Hemen havuzun da önündeyiz arkadaşlar. Konumumuz gayet güzel. Evet. Şu iki tane bar gidiyor. Ondan sonra bir arıtma varmış. O gidiyor. Bilginiz olsun. Bu mutfak malzemeleri, ankastre ocak. Geriye kalan her şey kalıyor gördüğünüz gibi. Buzdolabımız, ankastre setimiz, bulaşık makinemiz, davlumbazımız vesaire her şey var. Burada iki tane çekyat tarzında büyük 3 kişilik iki koltuğumuz var. Güzel bir orta sehpamız. Yerlerimiz laminant parke, derzli olanlardan. Bu dekorlar, bu yemek masamız burada. Televizyonumuz vesaire, bunlar hep kalıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen devam edelim. Sol tarafta burada böyle güzel büyük bir banyolar var. Bu evlerde daha önceden bayağı bir satışlarımız oldu bu sitede. Güzel bir duşakabin. Şurada termosifon var. Baymağın. Çamaşır makinesi zaten hemen burada dolabın altında. Çok güzel bir Hilton lavabomuz var. Duşakabin gayet büyük, güzel. Şurada da neydi bu? Havluluk olması lazım. Evet. Aynen. Gördüğünüz gibi havluluğumuz var burada. Fayanslar da çok şık. Gömme rezervuar aynı zamanda tuvaletimiz. Burada da antremizde de güzel böyle bir vestiyerimiz var. Normalde çoğu evde böyle girişlerde vestiyer yok. Evet. Ana giriş kapımız burası. Böyle güzel böyle bir korkuluk, ferforje demir güvenlik barı yapılmış. Hemen sağ tarafta bir yatak odamız var. Çift kişilik. Normalde buraya iki tekli koyarlar. Öbür tarafı daha büyük yaparlar. Şimdi tanıtacağım. Perdeler falan da gayet şık olmuş.
Evet. İkinci yatak odamız da burada. Bura bayağı bir geniş, güzel. Ferah bir yatak odası. İki tane tekli. <laughs> Aman tanrım, bu da ne? Bakın ne gördüm. Bir kedi gördüm sanki. Ne haber Mırnav? Scottish Fold musun sen? Ha, ne oldu? Eyvah eyvah. Gel bakayım, gel gel gel. Oy, çok tatlı bu. Evet. Bir poşette kedi buldum ben burada. Evimizin böyle balkonumuz var. Burada. Dur tamam. Klimamız burada. Vestel inverter'ın. Dur orada dur. Miyavlama. Burada gene ikinci bir balkonumuz var. Bildiğim kadarıyla evet, boydan boya olması lazım. Bakın böyle arabanızla hemen bu kenara da park edebiliyorsunuz. Buradan direkt hop otomatik garaj kapısı var. Size anahtarı veriliyor. Kumandalı oradan açıp giriyorsunuz. Geniş güzel uzunlamasına bir balkon. Evet, yatak odamız da böyle. İkinci yatak odamız. Düz ayakta ufak da olsa bir hobi bahçem olsun Erkan diyorsanız bu evi değerlendirin derim arkadaşlar. Fiyatımız eşyalı 1.900. Gördüğünüz gibi bir iki parça anlattım başta. Onlar gidiyor. Yeni sahibine hayırlı olsun arkadaşlar. Fazla uzun bir video olmadı. Sizleri sıkmadan hemen böyle rahat rahat anlattık. Böyle güzel bir sitede havuzlu, güvenlikli, merkezi, çarşıya, pazara yürüme mesafesinde bir yer arıyorum ve bahçemde olsun diyorsanız buyurun size güzel köşe pozisyon zemin 2+1. 1.900.000 TL arkadaşlar. Eşyalı olarak geliyor. Yeni sahibine hayırlı olsun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Lütfen kanalıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese selamlar, saygılar Akbük'ten.